Kıyı şeridini koruyan mercanlar fırtınalara karşı doğal bir kalkan görevi görür. Ancak bilim insanları şimdi mercanların bu işlevini artırmak için devrim niteliğinde bir teknoloji geliştirdi. Bu teknoloji mercanların yapısını güçlendirerek dalgaların enerjisini daha etkili bir şekilde emmelerini sağlıyor. Bu yenilik mercanların doğal savunma mekanizmasını taklit eden biyomimetik malzemeler kullanıyor. Sonuç? Kıyı bölgeleri fırtınaların yıkıcı etkilerinden daha iyi korunuyor. Bu teknoloji sadece kıyı korumasını artırmakla kalmıyor, aynı zamanda deniz ekosistemlerini de destekliyor. Mercanların bu yeni işlevi iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir adım olarak görülüyor. Bu çığır açan gelişme kıyı toplulukları için umut verici bir gelecek sunuyor. Daha fazla bilgi için takipte kalın.